Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere top sektirme ile ilgili bir video çektim. İyi seyirler. İlk önce topu ellerinizle sağ ve sol ayağınıza doğru atın. Ve topu her seferinde kendinize doğru geri atın. Top sektirmek tekniğinizi geliştirir ve topa daha hakim olmanızı sağlar. İkinci adımda topu bir defa yere bırakıyoruz ve sağ sol değişerek sektiriyoruz. Bu adımda en az iki defa sektiriyoruz. Top sektirmede önemli olan ayaklarınızla topa düz bir şekilde vurmanızdır. Bilekleri hafif yukarı doğru bükün. Göstermiş olduğum kısımla topu sektirmeye çalışın.
Look at the stars, they find me. You shine so bright, it haunts me. I'm lost in this thick black sea of hopes for you and me. In the night I see you walking my way, sailing on my soul from all your lies. Come find me. I'm reaching out to you.